Yüzündeki kasları geliştirmen ve yüzüne bakım yapman çekiciliğini arttıracaktır. Önceki videoya da bak. Bu iki video sayesinde yüzünü güzelleştirecek ve özgüvenini arttırmış olacaksın. Bu video çok kısa ve öz olacak. Hemen başlayalım. Çene kası. İçlerinde en çok talep görendir. Bu kası geliştirmek için bazı uygulamalar var. Ben burada sadece uygulamaları anlatacağım. Yapıp yapmamak size kalmış. Bunlar öneri değildir, ters tepebilir. Çene kasın için havlu metodu kullanabilirsin. Küçük bir havlu al, dörde veya altıya katla. Çiğnemeye başla. Bir dakikadan dört kere yap. Sonra havluyu bir kez daha katla ve tek taraflı çiğne. Daha kolay olması için havluyu ıslatabilirsin. Bu şekilde yapılan bir uygulamadır ancak ben pek önermem. Onun yerine yediklerinizi doğru çiğnemeniz önemlidir. Ağzınızın iki tarafını da sırasıyla kullanın ve en arka dişlerinizi çiğneyin. Bu sayede çene kaslarınız gelişecektir. Sert sakızlarla da destekleyebilirsiniz. Yüz asimetrisi. Yüz asimetrin varsa bunu düzeltmek için bazı uygulamalar yapabilirsin. Örneğin her gece sabit, sırt üstü bir şekilde yatman yüz asimetrini azaltır. Yüz yogası da uygulayabilirsin. Nasıl yapılacağına videonun sonunda değineceğim. Antrenman. Spor yapmak yüzünün de güzelleşmesinde faydalı olacaktır. Düzgün bir kardiyo ve diyet programıyla yüzündeki yağlar eriyecek, boyun kasların gelişecek ve daha çekici bir yüze sahip olacaksın. Spor videoma göz atabilirsin. Mewing. Mewing yapmak uzun vadede yüzünüz için faydalıdır. Mewing yapmak için düzgün bir postüre sahip olmalısınız. Sonrasında dilinizi damağınıza koyuyorsunuz ve vakumluyorsunuz. Çok abartmanıza gerek yok. Sadece diliniz damağınızda olsun, dik durun ve burundan nefes alıp verin. Bu sayede mewing yapmış olursunuz. Yüz yogası. Şimdi size çok zorlamadan birkaç yüz yogası egzersizi göstereceğim. Kaşlarınızı şakaklarınıza doğru çekin. Dilinizi çıkardığınız bu egzersizi yapın. Özellikle gıda eritmek için faydalıdır. Çenenizi hafif bastırarak ağzınızı açıp kapayın. İşaret parmağınızı bükerek burnunuzdan yanaklara doğru gerin. Burnunuzdan yukarı doğru çıkarak alnınızı gerdiğiniz bu hareketi de uygulayarak yüz egzersizini sonlandırın. Böylelikle sizlere iki videoda yüzünüzü nasıl daha çekici hale getirebilirsiniz anlatmış oldum. Umarım işinize yaramıştır. Ben Uris, abone olmayı unutmayın.